Gel gel.
Vallahi siz boğazımdan geçmedi. Aha.
Aman aman yedik biz yedik. Sen git evinde ye, evinde.
Başladı.
Sen nereden buldun bunları?
Kendim sardım. Bol fıstıklı, kuş üzümlü, ince taneli, tertemiz.
Sen.
Tamam ya. Perihan Hanım diye bir arkadaşım var. O ikram etti.
Bak sen. Nereden arkadaşın oluyormuş Perihan senin?
Mandıra yolunda beni köpeklerden korudu ya kadın. O da o tarafa gidiyormuş.
Ayı görse boğar, köpekler korkuyor.
Fobi diye bir şey var bu hayatta ya. Allah Allah. Tamam artık bana bir çay verin ya. Hemen bir sorgu.
Tamam ya veririz. <laughs> Allah Allah. Çiftlikte havalar nasıl? Kimseyi gördün mü?
Vallahi havalar fenaymış ha. Perihan Sami'ye verirken anlat hepsini.
Perihan. Vay be, ne ara bu kadar kanka oldunuz siz? Perihan demeler, dedikodu yapmalar.
Ne yapalım? Mandıranın yolu uzun.
Bırak şimdi Perihan'ı falan. Sus anlatsın çocuk.
Olaylar şöyle. Murat Mine'den ayrılmış. Sonra Mine kafeyi de atmış arkasından. Kafeden hemen aramışlar aileyi, gelin kızınızı alın diye tabii ki. Abisi gitmiş kızı almış. Gelmiş eve, geldiği gibi anneye dalmış. Doktor aramışlar.
Abo bak bak sen neler oluyor ya. Bizim burada hiçbir şeyden haberimiz yok. Ay Gülizar, gidelim bizim bir bakalım, ilgilenmemiz lazım.
Ben anlamadım. Şimdi Murat Mine ile konuşup ayrılalım mı demiş?
Ben ne bileyim canım ya, ne demiş, nasıl demiş falan. Herhalde kız kayış koparttığına göre kibar konuşmamış yani, baksana kıza.
İlginç.
Zincirleme kaza gibi ya. Adamın biri çıktı tabii mikrofona bir laf etti, ortalık karıştı. Yani bu nedir böyle? Veysel abi de hiç yok ortalıklarda.
Hemen üstüme bir şey alayım da dur.
Aa, ne zaman Azize'yi buldular dizide ya? Hiç söylemiyorsunuz.
Güzel oldu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti yolculuğun?
Geldik işte abi, kardeşim güzelce getirdi sağ olsun. Yalnız esaslı yermiş ha burası.
İdare eder. Sofrayı hazırlattım. Mangal da hazır.
Aa bak mangal işi bende.
Hadi görelim marifetini.
Hadi. Eyvallah.
Allah Allah. Gülizar'ın izini buldu Zahir. Yoksa beni otelde bırakıp gezdirmeye buralara gelemez.
Büyük ihtimalle öyle oldu abla.
Bana bak. Sen arabada kal. Ben ihtiyaç olursa ararım seni. Tamam mı? Arabayı da bir soteye çek.
Tamam abla.
Aç lan şu kapıyı.
E hadi Gülizar gelmiyor musun?
Ya gidilmez şimdi ne? Candan'dan laf mı işitmek istiyorsun?
Ya kızım sen o evin insanısın. Kardeşim keçileri kaçırmış diyor. Gidip nasılsın diye sorulmaz mı canım? Ama tabii yani meşgulsündür belki, ne bileyim. Yani kına falan yakacaksan.
Abuk sabuk konuşma.
Ne oluyor ya?
Yok bir şey. Meraklı gibi kapılara dayanmam ben senin gibi.
Tamam ben bırakırım ya. Gece gece bir şey gelmesin başına.
Köpek falan çıkar şimdi yolda karşına.
Ne kadar komiksin ya.
Ya boş boş niye konuşuyorsunuz ya? Hadi tamam artık sen yedin yedin tamam yetişir o kadar. Hadi evine yürü.
Şu lokmayı bir boğazıma tıkma Suzan abla ya. Valla çıkacağım işte seninle.
Hadi çabuk çabuk.
Bu neymiş ya?
Sen ne işle meşgulsün?
Vallahi bizim mekanlar var İzmir'de. Gece kulüpleri falan. Bir de burada özel bir güvenlik şirketi var.
Heyecanlı neşeli işler diyorsun ha?
Vallahi şöyle söyleyeyim, hareket hiç eksik olmuyor.
Vallahi bizim buralar sakin. Hatta gördüğün gibi fazlasıyla sakin. Ben de işte haftada bir iki oyuna falan iniyorum kafamı dağıtmak için.
Ben de çok severim. Aslında benim kafada da var bir iki bir iş. Hani böyle senin benim gibi adamların rahat rahat, güzel güzel oyun oynayabileceği bir iş istiyorum. VIP bir iş. Böyle pislik, izbe, merdiven altı bir iş değil yani. Şık bir iş.
Vallahi ilk müşterim ben olurum ha. Gerçi bu ara biraz durum sıkıntılı ama az kaldı şu miras işleri hallolmak üzere.
Allah büyük. Ver etleri ver, gönder.
Ne içersin?
Bilmem. Ne var?
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Şu kapıyı geç be. Suzan. Ya telefonu unuttum. Gülüversene şurada. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Pardon. Yolunuzu mu kaybettiniz? Kime bakmıştınız?
Çiftlikten misiniz canım?
Evet.
Ben Gülizar'a bakmıştım da. Kapıdan da tarif ettiler ama kayboldum galiba.
Ben Gülizar'ın yanına gidiyorum. Buyurun bırakayım sizi.
<laughs> Yalnız ben sürpriz yapmak istiyorum da. Acaba görünmeden gidebilir miyiz?
Tamam şöyle yapalım. Evin arka tarafında bir giriş var. Ben sizi oradan gizlice sokarım. Nasıl?
Süper.
Tamam buyurun o zaman.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Abi devam edelim. Yol ileride ikiye ayrılacak. Biz sağdan gideceğiz. Arkadaşısınız galiba Gülizar'ın.
Aa, evet. Ben Gülizar'ın İzmir'den çok eski arkadaşıyım. Davet etti de gelip bir göreyim dedim.
Siz de sanatçısınız o halde.
<laughs>
Güzel güzel, çok güzel. Benim de Gülizar'a güzel haberlerim var. Onları götürmeye gidiyorum.
Hayırdır?
Sonunda büyük bir yapımcı Gülizar'ı keşfetti. Ya Kartal Söz Productions belki tanırsınız. Ya bayağı dev büyük bir şirket işte. İşte şu Fettah engelini atlatırsak kız büyük patlayacak da bakalım.
Fettah da mı burada?
Aynen aynen. Onlar küçük bir koloni gibi takılıyorlar burada. Gülizar'ın çevresi yavaş yavaş gelmeye başladı zaten. Tabii kızın babadan miras yapıp milyoner olduğunu duyunca haliyle gelmeye başlıyor insanlar. Aa pardon ya. Sözüm meclisten dışarı, beni sakın yanlış anlamayın.
Yok canım. <laughs>
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.